Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Esadları karşınıza makyajı sizlerle birlikte Minecraft'ı süper yapacağız. Aşağıdan video beni kadar değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar çok deli olayları gireceğiz yani görücü be. Piyanomu aldım, birazcık piyano çalacağım ama ondan önce arkadaşlar kanalımıza abone olup ve videoyu benlerin ismini okuyorum. Evet arkadaşlar, hazırsanız okumaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza Sena abone olmuş ve videoyu da beğenmiş. Ona buradan çok teşekkür ederim. Sena'ya buradan teşekkür ederim yani. Bakıyorum arkadaşlar, Erdem'le Kerem de kanalımıza abone olup videoyu da beğenmiş arkadaşlar. Vallahi ona da çok seviyorum. Onları da çok seviyorum. Muhittin de kanalımıza abone olmuş ve videoyu da beğenmiş. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz sizin de ismini okurum yani. Bugün Alper'le birlikte efsane olaylara gireceğiz değil mi kanka? Vallahi ya, vallahi çay içiyorsunuz yine.
Aynen öyle kanka, valla bugün seninle birlikte var ya öyle bir olayları girişeceğiz ki görmen lazım ya. Senin valla sen gelme, tamam mı? Çok tehlikeli.
Aynen öyle Selim, vallahi sen gelme, çok tehlikeli.
Tamam ya, of ya, beni hiç yanınıza almıyorsunuz, sıkılıyorum ama ben evde.
Ne yapalım yani Selim, değil mi? Biz erkek adamlarız ya. Biz vallahi gideriz, tamam. O zaman aha bir dakika, kapı çaldı. Ben bir bakayım şu kapıya.
Tamam kanka, hadi bakalım sen bir bak bakayım neyin nesiymiş.
Aynen öyle, bir bakalım. Buyurun, kimsiniz? Aha cadı, buyur, ne oldu ya? Neden geldin bakalım?
Merhaba Metin, merhaba. İyi günler. Seninle bugün bir konu hakkında konuşmamız gerekiyor.
Neymiş bu konu ya? Bakalım gel konuşalım yani. Neymiş bu konu?
Ya Metin, bu Momo var ya Momo. Hem de senin düşmanın hem de benim düşmanım.
Senin de mi düşmanın?
Tabii ya, benim iksirlerimi çaldı. Onu öldüreceğim, onu bulmayayım.
Ha, anladım anladım. Ne olmuş yani, şimdi ne istiyorsun?
Momo'nun gizli geçidini buldum. Gel sana bu gizli geçidin yerini söyleyeyim. Sen de git bu Momo'yu öldür lütfen. Yani seninle anlaşalım, sana elmas veririm.
Ulan ben o mamayı zaten gebertmek istiyorum, tamam. Neredeymiş, ver bakayım şunu. Aha tamam ben şuradan bir bakayım. Neresi burası? Burası tamam, burası gizli geçit. <gasps> Bizim evin orada, bir dakika. Şu taraftan galiba arkadaşlar. Aha şu tarafta, vallahi buldum arkadaşlar. Yemin ederim buldum ya. Elimle koyarmış gibi buldum.
Helal olsun Metin ya, sen var ya fenasın ha. Çok teşekkür ederim sana. Tamamdır. O zaman git bu Momo'yu öldür gel.
Tamam hadi bakalım, ben bu mamayı öldürüp gidiyorum. Hadi bakalım, sana görüşürüz diyorum yani. Alper'i ben alıp gidiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen Alper de giydi setini, vallahi tam bir şövalye gibi oldun Alper. Bekle, ben de silahlarımı alıp geliyorum.
Tamam kanka, ben o zaman kapıda bekliyorum, hızlı ol vallahi, gidelim şu Momo'yu gebertelim ya. Vallahi ben de bunu gebertmek istiyorum, yeter artık lan, sıkıldım.
Tamam kanka, sakin ol ya. Tam sakin ol akşam, vallahi Alper çıldırmış arkadaşlar ya. <laughs> Tamamdır, hemen şurada akşam hemen setimizi falan alalım abi. Vallahi bugün var ya çok deli olaylara gireceğim arkadaşlar. Bugün beni kimse tutamaz yani. Bugün beni kimse tutamaz arkadaşlar. Anladınız mı ya? Vallahi bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir silah aldım. Bir de böyle bir silah aldım, böyle elektrikli. Bir de böyle vallahi efsane oldu. Setimi de giydim böyle gözlüklü, vallahi asker gibiyim arkadaşlar ya. Hadi bakalım Alper, artık gidelim kanka.
Hadi kanka gidelim artık, dayanamıyorum, elim ayağım titriyor sinirden, bu Momo'yu görmeyeyim öldüreceğim ya. Benim elmaslarımı da çaldı zaten var ya, sinirim bozuldu.
Ha, senin elmaslarını da çaldı. İyi kanka, koş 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 koş. Arkadaşlar hızlı olmamız lazım hemen. Abi bir dakika, bunlar ne? Alper şurada bir mavi taş falan var sanki. Bu ne abi?
Kanka ne bileyim ya, Momo'nun işi ne olacak başka ya, bu kimin işi olabilir başka?
Bence de kanka, bence de. Neyse hadi tırman. Hop ah hop hop. Hadi Alper, hadi kanka, hadi dayan artık ya, hadi çık şuraya artık kanka. Arkadaşlar Alper de şimdi çıkar buraya. Heh tamam, çık buradan Alper. Şöyle akşam ben şuradan şöyle gidelim bakalım abi, vallahi efsane olacak. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi vallahi gizli geçite geldik. Böyle bir gizli geçit var arkadaşlar burada, değil mi Alper?
Aynen öyle kanka, hadi bakalım girelim şu mamanın aklını alalım ya. Vallahi elim ayağım titriyor, hadi kanka.
Tamamdır kanka, sen fazla dağılma. Benim kılıcım var. Aa, teslim ol lan Momo. Teslim ol. Bana bak, kımıldama sakın, kımıldadığın anda sıkarım.
Hayırdır bakalım, size buraya kim söyledi? <laughs> Gel bakalım öldüreyim seni bir.
Bak sen kimi öldürüyorsun Momo? Sen kimi öldürüyorsun? Adam ol lan. Adam ol. Alper tek attım kanka, bu ne ya? <laughs>
Kanka ne bileyim ya, ben sen ne yaptın böyle kanka, 2 dakikada mal ettin mamaya. <laughs>
Allah Allah, neymiş, dur bakayım. Arkadaşlar Momo burada, dur bakalım arkadaşlar, anlayamadım ya. Bir daha canlanacak gibi ama bayıldı, yok ölmedi Alper, bayıldı.
Tamam kanka tamam, o zaman bekle, canlanmasını beklerim, hemen vurarım.
Arkadaşlar geliyor. Alper kaç. Alper kaç.
Kanka ne oldu, bir anda canlandı bu ya, delirmiş kanka bu. Vallahi ben sana dedim, bayılma numarası yaptı bu.
Aynen kanka, bayılma numarası yaptı bence de. Hadi hadi hadi. Şöyle akşam bunu şöyle gebertiyorum abi. Hadi hadi hadi. Güm güm güm. Elektriği ver, elektriği. Tamam Alper, tamam, sen dokunma, senin kılıcın var kanka. Bu çok güçlü. Allah şöyle akşam hemen gebertiyorum. Hop güm güm, elektriği veriyorum Alper. Neredesin Alper ya? Alper neredesin abi? Akşam Alper yok. Gözünü seveyim, Alper öldün mü? Ölmüş arkadaş Alper. Alper ölmüş. Tamam Alper ölmemiştir, bayılmış galiba. Dur arkadaşlar birazdan gelir Alper yani. Hadi hemen şunu şöyle bir geberteyim abi, gözünü seveyim. Öl ya. Öl artık Momo, sen bizi çok çektirdin Momo. Ölmen lazım ya. Yeter artık, bıktık lan senden, bıktık. Bıktık ulan. Arkadaşlar hadi hadi, canı çok az, canı çok az. Bir tane daha elektrik verdim. Bir tane daha elektrik. Bir tane daha. Bir tane daha. Şöyle bir tane daha verirsek arkadaşlar elektriği vallahi güm. Tamamdır, öldürdüm. Öldürdüm. Alper gel. Kanka geldim geldim. Nerede kaldın Alper sen ya?
Kanka vallahi ne oldu biliyor musun ya, sen bana yanlışlıkla bir vurdun kanka, ben bayıldım, elektrik aldım bir anda bayıldım ya, ama ölmedim ölmedim kanka, merak etme.
Tamam tamam, ben de geldim geldim diye korktum valla, bir anda geldim yani. Neyse hadi gel aşağı inelim valla arkadaşlar, artık şuradan bir aşağı inelim bakalım. Abi burada gizli kapılar var. Allah Alper burada bir şeyler var. Kanka çabuk gel Alper, ne oluyor lan burada? <laughs> Gel şurayı kırayım da gel, içeri giremiyorsan kafan çarpıyor galiba ya. Hemen şurayı şöyle bir kırayım. Dur bakalım. Alper şuraya bak kanka vallahi ya. Arkadaşlar buralar ne böyle, totem motem var. Açım ben. Ah, ah, ah. Alper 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 lan yine bayıldın lan, manyak Alper ya. Of ya, yeter be. <laughs> Of ya arkadaşlar bu manyak delirmiş ya. Oğlum sen manyak mısın? Niye mermilerimin önüne geçiyorsun ya?
Kanka ne bileyim ya, bu nasıl bir elektrik silahı, hemen vurduğun anda bayılıyorum ya. Of oğlum elim ayağım titriyor, çok fena oldum lan.
Tamam tamam, sakin ol ya. Şuna bak vallahi bunlar da çıkıp çıkıp duruyor ya. Şunları da şöyle bir indireyim vallahi. Mermimin önüne geçme vallahi sen de. Aa, abi burası ne böyle arkadaşlar, gözünü seveyim ya. Neyse kalsın bunlar. Abi burada da bundan çıktı. Burada da bundan, burada da bundan. Ya yürü, bu ne ya? Bu nedir ya?
Kanka her tarafı yarasa sardı ya. <laughs> Kafama çarpıp duruyorlar vallahi, ben çok korkmaya başladım, hadi çıkalım buradan.
Haklısın haklısın, gel. <gasps> Alper burada ne oluyor kanka?
Kanka oha oha, köyleri esir almışlar, çabuk kurtarmamız lazım. Arkada bir kapı gibi bir şey görüyorum ben ya.
Aynen öyle kanka, arkada bir sandık var. Tamam sen burada dur bekle, ben bu parkuru yapacağım.
Bence de kanka sen yap, ben yapamam, buraya düşerim falan ölürüz ya.
Aynen öyle, sen ölebilirsin. Şuradan şuraya hop zıpladım abi, tamam. Köylüler iyi misiniz? Abi nefes almıyor ya. Bakın bu nefes alıyor mu? Bu da almıyor. Bu da almıyor abi, hepsini öldürmüşler ya. Alper öldürmüş kanka hepsini.
Ya vay mama vay, neyse biz de onu öldürdük kanka, sıkıntı yok ya. Kanka orada ne var ya?
Kanka ne bileyim ya, dur bakayım. Aa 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 aa, yanıyorum yanıyorum abi, yanıyorum.
Kanka.
Oğlum öyle söner miyim lan, manyak mısın sen ya? Of yanıyorum arkadaşlar. Aa burada bir kapı var. Abi kapı, hadi hadi. Kilitli bu kapı kanka. Anahtar acaba orada olabilir mi?
Evet kanka mantıklı bence, anahtarı orada, o odada, o odaya gir kanka, oradaki anahtarı al hadi.
Aynen olabilir, bu kapı kilitli arkadaşlar, ben anlayamadım yani. Bu kapı kilitli. Büyük ihtimal Alper'in abi hayır. Abi tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hop şuradan şöyle girdim. Oley be, anahtar burada kanka. Harbi dediğimiz gibi oldu Alper. Hop şuradan şöyle. Aa abi yanıyorum lan. Lan öleceğim öleceğim Alper, öleceğim. Abi abi öleceğim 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 kanka. Vallahi öleceğim ya.
Kanka ne yapıyorsun sen, delirmişsin, fıttırmışsın.
Kanka bu nedir ya? Yanıyorum abi. Yanıyorum lan, yanıyorum. Arkadaşlar yanıyorum. <laughs> Bir sönmedim ya, bu nedir? Neyse kanka, ha, söndüm. Açtım bakalım kapıyı. Oha! Abi bu ne Alper, ne oluyor?
Kanka içeri bak bakayım neler var.
Tamam dur bakayım be. Abi balonlar var içeride, bir sürü kırmızı böyle balonlar var. Allah Allah, bu balonlar neyin nesi ya? Arkadaşlar bu balonlar neyin nesi böyle ya? <laughs> Hemen şunları patlatayım da bizim çocuklara götürürüm arkadaşlar. 22 tane balon çıktı. Hepsini şöyle şişireyim bakayım arkadaşlar, tek tek şişiriyorum arkadaşlar. 3 tanesini şuraya koyayım abi. Neyse dur, bir sandık var. Aa kitap var. Yakında geliyorum diye bir kitap var kanka burada. Allah Allah, Momo'dan olabilir mi?
Kanka Momo'dan bence ya, bu canlanıp duruyor yani, yine öyle bir kitap koymuş oraya, yakında geliyorum yani, yakında canlanacağım gibi.
Evet evet haklısın Alper. Allah Allah. Neyse kanka hadi gidelim artık ya. Vallahi arkadaşlar biz anlayamadık ya. Harbi anlayamadık yani biz. Neyse arkadaşlar biz şimdi yavaş yavaş da videomuzun da sonuna gelelim. Alper kanka vallahi çok derin olaylara girdik biliyorsun.
Kanka vallahi Momo'nun da işini bitirdik kanka ya. Kanka bu koyunlar Momo'nun olabilir mi? Bizi öldürmesin sonra, Momo bunun yerine geçmesin.
Aa bir dakika dur, hele bu koyunun rengi farklı. Tam bunu öldürelim yeter. Öbürü beyaz, tam bu normal koyun.
Tamam kanka hadi gidelim artık eve, vallahi sıkılmaya başladım, korkmaya başladım.
Aynen öyle, ben de Alper vallahi billahi kanka ya. Kanka arkadaşlar artık videomuzda sonuna gelen video, ben sizi ben butona tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Demek istediğim bu arada arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olup videoyu da beğenirsiniz, yani sizin de yorumunuzu arkadaşlar aşağıda çıkartabilirim. Vallahi arkadaşlar sizin de yorumunuzu aşağıda görmek istiyorsanız yani yorumunuzu yorum bak arkadaşlar bir dakika. Kafam Allah bullah oldu lan. <laughs> Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz sizin de isminizi söylerim. Aynen öyle. Siz de isminizi okumamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.